Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bir pazar klasiği olarak girdik. Bakalım neler olacak. Bu arkadaş kaymalı istedi. Tuhaf bir şey olacak ama oyun içinde. Burada oğlum adam geliyor lan. Allah çarpsın. Aa, çok kötü bir durum. Kaymalı buradan kaçarız da. Ama nereye kadar kaçacak? Ben şu an duymuyorum. Ha, dur şunu takmam lazım. İyi seyirler. TikTok'ta veya yayında şey yapıyorum. Neydi onun ismi? Oğlum kaymalı oynamamışız ki hiç. Baba çok kötü be. Adam aldı götürdü beni. Olur böyle şeyler. Türk şeyi şey yapar. Bakacağız. Oğlum oy. Ama şatzi kaymalı oynayan. Bak şimdi geliyor yorumlar. Bu videoyu paylaşınca. Kaymalı oynayan da ne bileyim. Baba tutturamıyorum. Allah'ım kör oldum lan iki dakika içerisinde. Dur dur düzeleceğiz inşallah. Ben de kayayım da şöyle. Kaymayı aslında M yirmi dörtte daha tatlı oluyor da. Oğlum bu kayma değil, bu uçma bir şey oldu bak ha. Başka silah mı almış lan? Kaç lan kaç. Adam geliyor. Allah belanı vermesin. Allah'ım. Kendime gelmek istiyorum ama bu arkadaş izin verecek mi? Bence vermez. Kayarken bu çok zor oğlum ya. Ya <laughs> burada şu bakış açısı neydi? Burada daha ne yapalım? Başlama saralım. Bana diyorlar ki şey oyna. Oğlum. Oğuzhan'cığım beklersen seninle de oynayacağız inşallah. Bir kontrol etmem lazım ama. Seninle oynadık mı oynamadık mı bilmiyorum. Ah! Kafa nereye gitti? Kafa nereye? Biz oraya. Oğlum bak değişik bir bakış açısı. Bu herhalde şey mi oynuyor? Tablet mi lan?
O da sıkıyor ha. Kaçma. Oğlum bu çocuk ışınlanıyor ama. Oh my godness. Kaç kaç kaç. Tehlikeli sularda yüzmeyelim. Bu var ya, bu altı dakika falan bitmez yani. yedi dakika gerçi ama. Ah! Allah! Ah! Allah'ım sana geliyorum. İki kişi var. Bakalım. Şurayı bir gün göster be oğlum be. Çok iyiyim. Kendime geliyorum ha. Yavrum kendime gelemiyorum da sana gelsem olur mu? Bence olmaz ama. Yapacağız.
Reloading!
Oh my god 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 god. Let's go. Sink. Lan. Bir tane kafaya da yedi de. Relax, Berk, Burak. Hepsi olabilir. İsmini sormadım. Allah affetsin. Vay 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 vay. Oğlum. Vay bırak bırak bırak. Berk Berk Berk. Allah'ım neler yapıyorum lan ben. Yayınlarda oda kodu verirseniz. Tabi bu videonun burasına kadar izler, izliyor musunuz onu da bilmiyorum da.
Half of the match is over, and the blue team in the lead.
Lan nerede? Çok iyi saklandı ya. Adam ben niye duyamıyorum lan? Sağırlaşmışım. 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 <laughs> Zevkine bakacaksın ya. Vuruyor lan. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <clears throat> Ay nasıl vuramadım lan. Vuramadım. Am. Oradan değişmiştir herhalde değil mi? Vallahi çocuğu bulamıyorum ki. Bak he işte ben bunu yaparken Nereye vuruyor lan o? Ağır oraya geçti lan. Buraya geçti şimdi. Oğlum. Çok seri yer değiştiriyor. Bu ne lan bu? Lanet olası. Düzeleceğiz inşallah. Çocuk, çocuk değişik bir şekilde oynuyor ama.
Fire!
Oğlum ayağa kalk, ayaktan vur, oraya kalk, buraya vur.
Reloading!
Reloading.
Cover me!
Şunu şöyle kayıp böyle zıpladıktan sonra çıt alnının çatına. Bak.
Reloading!
İkimiz de aynı anda kaydık. Aa, bunda kayma olmuyor ya. Duramıyorum zaten de. Oğlum adama bakamadım bile lan. Bu tarafa geçmiş. Nerede bulabiliriz? Aha. Oh! Oh. Yoruldum dünya güzeli. Yaşamaktan da yoruldum. Bu hayattan da yoruldum. Oğlum ikimiz de çok seri yer değiştiriyoruz. Bak bu benim canımı sıkıyor. Ya <laughs> işte şurada kayma olmasa halledeceğiz. Ama olma, oldu. Takipçim kaymalı istedi. Nerede lan?
Reloading! Cover me! Reloading!
Oğlum ya. Oy. Çok kötü şeyler, çok kötü şeyler.
Cover me! Reloading!
Ayamir. Kaçam da şuradan, çocuk çok tehlikeli vuruyor ya. Bir buçuk dakika var. Bir buçukta bu on beş on beş de olur, on beşe yirmi de olur yani. Uşak atabilir. Nerede bulabiliyoruz mu? Bulamıyoruz ki. Lan kayınca zaten ekran küçük.
Cover me!
Oho! Oğlum Allah çarpsın deli deli oynuyorum. Kendimi deli deli yaptım bak. Aleykümselam Ömer, hoş geldin.
Reloading!
<laughs> Kayamadık lan. Çok iyiyim lan.
Cover me! The blue team
İğne deliğinden gördüm. Oradan vuracaktım da oradan vurmaz ya.
left.
Ya nasıl vuruyor? Nasıl nasıl nasıl? Bak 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 bak. Ya. <laughs> Çok iyiydi ya. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Böyle adamlara can kurban. Şimdi biri yine ne yazmış? Allah nereye gitti lan? Düşman içirmem ayıp sen öylesin. Yaptılar be. Ya en kralını da yaşadık ha. Dur B N B N X'miş. Kimdi bu uşak? Şöyle bir görseli vardı, onun fotoğrafı vardı oradan. Ha burada. Lan neyse odaya girmiş. Ellerine sağlık. Berk, Burak, relax. Çok teşekkür ettim. Herhangi bir gün YouTube'a yükleyeceğim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Okay.